Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Açılışı şimdi yaptım çünkü başta böyle yolda nasıl geldiğimi falan bir göstermek istedim. Çok böyle çetrefilli bir iş oldu. Aslında çok uzaktan değil, İstanbul'dan geldim Balıkesir'e. 9 saat falan sürdü yol. Onları yine anlatırım size ama öncelikle bir hoş geldiniz diyeyim. Uzun zaman sonra video attım. Bu videonun da aslında diğer arkadaşlarıma, yani beni izleyen faydalı olabileceğini düşündüğüm için çekmek istedim. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanlığı'nın yeni çıkardığı bir projeyle, Seyahatsever projesiyle kyk yurtlarında ücretsiz 18-25 yaş arası, öğrenci olmak şartı yok bu arada, konaklayabiliyorlar ve 3 gün ücretsiz konaklama hakları var. Biz de bunu biraz değerlendirdik çünkü benim pazartesi günü stajım vardı. Staja başlamadan önce böyle küçük mini bir kaçamak yapmış olalım dedik. Ayvalık'a geldik. Ayvalık Kız Öğrenci Yurdu'ndayız ve arkadaşlar manzarayı göstereceğim. Denize mesafemiz çok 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 yakın. 15 dakika yürüme mesafemiz varmış. Manzaramız da gözüküyor zaten. Bu arada konuşurken çok fazla şuraya bakıyorum. Şuraya bakmam gerekiyor. Onu yavaş yavaş düzelteceğim. Kısaca size Seyahatsever projesi nedir, ne değildir bundan bahsedeyim. Zaten proje çok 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 yeni bir proje. 15 Temmuz'da proje başladı, faaliyete geçti. Bugün de zaten 16 Temmuz. Biz dün yurda yerleştik. Çünkü biraz hızlı gelişti açıkçası. Çok hızlı bir plan yaptım. Şöyle 18-25 yaş arasındaki gençlerin ücretsiz kyk yurtlarında konaklayabildiği bir uygulama, bir proje. Bu da açıkçası gezmek için, gençlerin seyahat etmesi için bir avantaj sağlıyor. Çünkü bildiğiniz üzere Airbnb olsun, oteller olsun, kiralık evler olsun vesaire gençlerin karşılayabilmesi için biraz fazla pahalı. O yüzden böyle bir proje yapılmış ve bence çok da güzel düşünülmüş. Hatta keşke daha önceden yapılsaydı, biz daha önceden de faydalanabilseydik ama geç olsun güç olmasın. Gelirken neler yaşadığımı anlatayım size arkadaşlar. Normalde ben bir yere gideceksem haritadan nerede ineceğim, işte yurda olan uzaklığı nedir, gideceğim yerin arasında işte minibüs, otobüs var mıdır, o ulaşımı nasıl sağlarım, bunları normalde düşünürüm. Ona göre hareket ederim. Zaten olması gereken de budur. Ama bu sefer arkadaşlarıma bıraktım. Onlar halletsin dedim. Ben çünkü başka işlerim de vardı. Onlara bıraktım. Onlar da sağ olsun çok düşünmemiş. Mesela şöyle bir problem yaşadık. Bizim yurdumuz Ayvalık'ta. Ama otobüsün gittiği yer Balıkesir ve Balıkesir ile Ayvalık arası yaklaşık arabayla 2 saat falan, 2,5 saat falan sürüyormuş. Biz bunu bilmiyorduk. Yani ben bunu araştırmamıştım. Araştırsam bunu bilerek gelirdim.
Ama otobüs biletini Balıkesir'e kadar almış. Dolayısıyla Balıkesir ile Ayvalık arasında tekrar bir otobüse binmek durumunda kaldık. Tekrar bir ödeme falan yaptık hatta. Sonra Balıkesir'den Ayvalık'a geldik. O arada böyle çok değişik olaylar yaşandı. Ben saat tam 9'da Balıkesir'deydim. 9'u 2-3 geçe falan da Ayvalık arabası kalkıyordu. Kalkan arabayı durdurup peşinden koştuk. Böyle bayağı atraksiyonlu şeyler yaşandı. Ama sağ salim geldik yurda. Gece 11.30-12'ye doğru geldim. Gelir gelmez duş aldım, yerleştim. O yüzden çok çekmeye fırsatım olamadı. Şimdi birazdan size yurdu göstereceğim. Yurdun etrafını falan göstereceğim. Kısacası böyle arkadaşlar. Ben böyle çok uzun bir vlog olsun istemiyorum. Kısa ve öz olsun istiyorum. Birazdan oda turunu göstereyim size. Sonrasında da neler yaptıysak onları göstereyim. Şimdi arkadaşlar odaya girince kapımız burada kalıyor. Kapıya sırtımızı verdiğimizde böyle bir hol karşılıyor bizi. Bu tarafta ben biraz yerleşmiş gibi oldum. Banyo ve duş var. Bir lavabo var. Buradan devam ettiğimizde burada 4 tane dolap var. Tabii öğrenci yurdu olduğu için bu şekilde tasarlanmış. Bu şekilde burada da 4 tane yatak var. Ben şuraya eşyalarımı koydum. Şurada yatıyorum. Biraz manzaranın tadını çıkartayım dedim. Hatta size de manzarayı göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle şurada mini bir deniz gözüküyor. Manzaramız da bu şekilde. Gayet ferah. Burada bu arada mini bir dolabımız var. Manzaramız bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel. Sakin bir manzara. Aynı zamanda hava çok güzel. Yani ne çok sıcak ne çok soğuk. Ve tam arada bir hava şu anda. Bu arada bu videoyu izleyip de böyle arkadaşlarınıza tatil planı yapma gibi bir durumunuz varsa ben önceden şunu söyleyeyim. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani yurtta size hiçbir şey verilmiyor. Yemek verilmiyor. Herhangi bir havludur, terliktir bu tarz bir şey verilmiyor. Sadece verdikleri şey yastık, yastık kılıfı, yorgan, yorgan kılıfı ve çarşaf. Bir de odadaki eşyalar. Onun dışında her şeyinizi kendiniz getirmeniz gerekiyor. Ben Balıkesir'deki yurtta böyle karşılaştım. Kurutma makinesidir falan yok. Şimdi size yurdun manzarasını göstereceğim. Şu anda yurt koridorundayım. Şöyle göstereyim. Harika bir manzarası var. Şu güzelliğe bakar mısınız? Biz galiba şimdi şuraya yürüyeceğiz. Şuraya yürüyeceğiz. Ama çok güzel. Şurada da birileri oyun havası açmış galiba. Şurada. Görüyor musunuz? Arkadaşlar burada galiba düğün var ya da başka bir şey var bilmiyorum ama aşırı tatlı bir davul sesi geliyor. Şimdi biz yavaştan sahile doğru gideceğiz. Ters açıdayım. Şu anda da ters. Her yer ters. Yavaş yavaş öğreneceğiz böyle. Şimdi sahile gideceğiz. O yüzden böyle bir hazırlandık falan. Kahvaltımızı yaptık. Orada sahilde falan da çekerim sizi. Duyuyor musunuz davul seslerini? Çok tatlı değil mi? <laughs> Tabii sabah bu sesle uyanmak çok tatlı olmayabilir ama zaten biraz geç çalmaya başladılar. Olsun, tatlı bence. Evet.
Günaydın.
<laughs> Günaydın. Şimdi kızlarla birlikte sahile iniyoruz.
Günaydın.
İstediğiniz bir şey var mı? Nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor.
Hava çok sıcak, aşırı sıcak.
Sıcak mı? Ben şey demiştim az önce, hava çok güzel.
Evet.
<laughs> Tam ne çok sıcak ne...
Dolap anahtarımız.
<laughs> Anahtarım yok benim.
Hilal'in getirdiği kilitli bir anahtar kilidi.
Ya sen şeytan, sen cin.
<laughs> Görüşürüz.
Çok da güzel.
Arkadaşlar bu da benim kuzenim. Teyzemin kızı.
Canım, ciğerim.
Yo. Ayvalık'taki plaja gidiyoruz.
Aynen.
Sevdim vlogçuluk işini.
Evet.
Beklentiniz ne bu arada?
En çok istediğim şey plaj kumlu olsun. Çakıllı olunca çok sevmiyorum.
Hı hı.
Kumlu olursa, ayağımız kuma basarsa güzel olur.
Hı hı. Evet,
Çünkü
Aynen.
kesinlikle.
Kefken'de gittiğimizde çok çakıldı ayaklarımız falan, bacaklarımız.
Aa evet. Ay çok heyecanlı.
Kamerayı çevir istersen.
Vlogçuluk. Tamam. Şimdi sizi bir dakika çeviriyorum. Tamam. Arkadaşlar burası yurdun girişi.
Sonra sövmesinler.
<laughs> Çok güzel, evet.
Çiçekler var. Güzel.
Elbisenle o kadar uyumlusun ki şu an.
Aynen.
Şu yan kısım erkek kısmı diye biliyorum. Yani erkeklerin olduğu yurt, evet.
Aa, öyle mi?
Hı hı. Şurada kocaman bir AVM var. Yani kalan öğrenciler için aşırı aslında güzel bir... Bakın burası da işte giriş çıkış noktamız. Orada görüşürüz o zaman.
Gelenler devam ediyor.
Bu sefer kapanışı kim yapsın?
Ben yapacağım.
Tamam. Ha şimdi çekiyor, tamam. Ama net mi?
Temizle kamerayı.
<laughs> Kamerayı nasıl temizliyoruz?
Tamam.
Bunları koyarak. Bakın şimdi nereye geldik. Bakın bütün her yerde, yani sokakların her yerinde böyle zeytin ağaçları var ve inanılmaz güzel ya. O kadar güzel ki deniz. Bakın. Bakın. Çok güzel. Bugünkü planımızdan bahsedelim mi?
Bugün sıkılana kadar yüzeceğiz.
Evet.
Sonra yurda gidip yemek yiyip banyo yapıp direkt geziş, gezme.
Evet. Evet.
Gezmeler, tozmalar.
Evet. Cennet kapısı var. Aynı zamanda cehennem, şeytan sofrası aynı.
Şeytan sofrası da var.
Ron mahallesi varmış şurada. Ya ben boş boş konuşacağım galiba. Yazık kızın yeri de olmasın.
Aynen Zeynep. Çok boş yaptı.
<laughs> Haydi görüşürüz.
Kız sadece denizi çek dedi.
Nasıl kapanıyor?
Bence sizi harika bir yere yerleştirdim. Hem güneş ışığını direkt alıyorum hem de çok güzel bir kadrajdayım. Şimdi kızların yanına gideceğim. Onlar odadalar. Birkaç bir şey atıştıracağız. Sonra çıkacağız çünkü denizden geldiğimizde biraz yorulduk. Duşa falan girdim. Üstümü değiştirdim. Saçımı böyle biraz yapmaya çalıştım ama çok güzel olmadı. Kendi dalgasında daha güzel oluyor. Biraz sönünce daha güzel oluyor. Şimdi buradan çıktığımızda ayvalık tostu yemek için Tostçular Çarşısı'na gideceğiz. Bu arada bunu da buraya gelirken taksiyle gelmiştik. Taksideki abi işte Tostçu Ali mi tam hatırlamıyoruz. Tostçu Ali'den ayvalık tostu yerseniz indirimli yersiniz. Benden yediğinizi söyleyin falan demiş galiba. Efendim?
Aşkım ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Yemek yerim sonra çek.
Ha, beni mi bekliyorsunuz yemek için?
Evet evet gel.
Tamam.
Hadi.
Tamam, hadi bay.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar asla videoya saygı yok. Asla YouTube'a saygı yok. Ben burada boşuna uğraşıyorum. Tostçular Çarşısı'nın arkadaşlar asla Tostçular Çarşısı'ndan Tostçu Ali'den tost yemeye gittik cümlesini tek seferde söyleyemiyorum. Şu an söyledim çünkü yavaş söyledim. Bir taksici abimiz önermiş. Oradan yerseniz benden selam söyleyin, indirim alırsınız falan tarzı bir şey demiş. Neyse biz ayvalık tost yiyecektik zaten, oradan yemiş oluruz ve indirimli olur. Konuşamıyorum asla. Biz şimdi odadayız. Bir şeyler atıştırıyoruz. Marketten bir şeyler falan almıştık. Dondurma falan da aldık. Onları da yiyoruz. Nereydi? Yine unuttum.
Şeytan
Ha, Şeytan Sofrası diye bir yer varmış. Çok... Bir de Cennet.
Tepesi.
Bir de Cennet Tepesi diye bir yer varmış. Oraları gezmeye gideceğiz. Yani öyle umuyoruz. Sonra da bir ayvalık tostu falan yeriz. Sonra takılıp döneriz diye düşünüyoruz. Çıkış yapıyoruz. Neresi ilk rotamız? Rotamız?
Cennet Tepesi.
Cennet Tepesi'ne gidiyormuşuz. Odalarımızı da aldık. Gösterin kızlar odalarınızı. Evet, içe içe gidiyoruz şimdi. Benim kombinim çok güzel oldu. Kızlar da çok güzel kombinler yaptılar. Şimdi ben bu vlog çekmeye yeni başladığım için geçişleri böyle biraz öğreneceğim. Biraz zaman gerekiyor bunun için.
Sonra bilmiyoruz.
<laughs> Şimdi Hasan. Kimdi o? Her adımını anlatan biri vardı. Bir ara çok meşhurdu.
Aslı Avşaroğlu yok ay tövbe.
Berberoğlu. Berna Berberoğlu.
Banu Berberoğlu.
Banu Berberoğlu. Her şeyini anlatıyordu.
Evet.
Şu an yemek yiyorum. Şu an şunu yapıyorum falan.
Aa, evet.
Değil mi? Ne oldu acaba ona?
Duruyor hala.
Duruyor mu?
Aha.
İzliyorsa bu videoyu, ki muhtemelen izlemiyordur. <laughs> Çokça selam. Şimdi size minik bir ne giydiğimi göstereyim. Yapasım geldi. <gasps> Gömleğimi unuttum.
Bir şey olmaz.
Aman. Zeynep de göstersin.
Ben de yapacağım. Evet arkadaşlar. Benim kombinim böyle etekli, tatlış. Tam yazlıkçı kız kombini yani.
Ay gömleği çok güzel değil mi arkadaşlar?
Evet tamam. 1, 2, 3.
Tamam, yeter bu kadar influencer. Güneş aslında çok güzel. Şu an her ne kadar ters açıda olsak da çok güzel. Ama anın tadını çıkartmak mı yoksa o anda fotoğraf çekmek mi? Hep bu ikilemde kalıyorum. Genelde o anın tadını çıkartıyorum. Fotoğraf çekme işini biraz erteliyorum. Ama bazen de fotoğraf çekmek gerekiyor tabii ki. Şimdi gidiyoruz. Artık nasıl gideceğiz bilmiyoruz. Bir şekilde gideceğiz. <laughs> Aa, şuraydı yönetim. Kimlikleri bıraksak ne olur ki? Bence bırakabiliriz.
Bence bırakalım, onlar halledsin.
Bakın güneşin güzelliğine. Tamam, her seferinde durmanıza gerek yok. <laughs> Her seferinde durup beni bekliyorlar ya. Kıyamam ya. <laughs> Şimdi biz girerken kimliklerin fotokopisini bırakmamız gerekiyormuş. Biz onu yapmadığımız için şimdi burada kimlikleri bırakmaya geldik. İdari yönetim var galiba burada. Nerede yemekhane var? Aa, burası yemekhane. Başımıza bir şey gelmeyecekse girelim. O zaman bir güvenliğe soralım. Biz bulamadık diyelim. Burası olabilir gibi geldi ama. Şu anda Cennet Tepesi'ne yürüyoruz. Yaklaşık 500 metre falan bir yolumuz var. Işık çok güzel değil mi? Şöyle bir yolu yürüyorum. Kızlar önde dedikodu yapıyorlar galiba. Cennet Tepesi'ni çok merak ediyorum çünkü fotoğraflarda çok güzel gözüküyordu. Gittiğimde size de gösteririm manzarayı. Umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Biraz yoruldum yokuş yukarı olduğu için. Bu arada hem yürümek hem konuşmak hem de video çekmek çok zormuş. Keşfetmiş oldum. Umarım bu vlogu beğenirsiniz. Arkadaşlar bu manzaranın güzelliği halis mi? O kadar güzel gözüküyor ki buradan ve şöyle bir yola çıkıyoruz. Harika. Kelimenin tam anlamıyla cennetvari bir yere geldik. Bu şekilde böyle kafe tarzı yapmışlar ki insanlar manzaranın tadını çıkarabilsin diye. Manzarayı göstereceğim size birazdan. Ben çok büyülendim, çok beğendim. Ayvalık'a gelirseniz mutlaka buraya uğrayın. Hatta şöyle bir güzelliği var. Sadece kafelerde oturmak zorunda değilsiniz. Yerde şöyle gördüğünüz gibi çimler var. Burada oturabilirsiniz. Yani manzaranın tadını çıkartabilmeniz için herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Gelip burada sadece manzarayı bile izleyebilirsiniz. Çok güzel, çok keyifli ama size tavsiyem biraz akşam saatlerine doğru gelin. Çünkü gün batımı var. Zaten yüzüme yansımasını görebiliyorsunuz. Biz biraz gün batımını kaçırdık. Ucundan kalabiliriz gibi. Erken saatlerde gelseydik daha güzel olabilirdi. Çok güzel arkadaşlar. Büyülendim. Mutlaka Ayvalık'a gelirseniz buraya uğrayın. Çok güzel. Ben susayım artık, manzara konuşsun. Şu anda kameram güzelliği gösteremiyor size. Yani gelip görmeniz gerekiyor ama gerçekten inanılmaz güzel. Biraz daha geç kalsak saati kaçırabilirdik. Şuralarda da dediğim gibi oturmalık yerler var. İnsanlar gayet yere de oturabiliyor ve burada köpekler falan da var. Çok tatlı. Çok böyle salaş bir alan. Aşırı hoşuma gitti. Hani biraz erken gelinip burada biraz zaman geçirilip gün batımını izleyip gidilebilir. Yani böyle güzel bir manzara. Kızlar da burada fotoğraf çekiliyor. Ben de birazdan şurada bir yerde oturacağım. Kameranın kontrastını bir değiştirip tekrar çekmek istedim size. Çünkü şuralar biraz siyah gibi gözüküyor ama asıl manzara tabii ki şurada ve şurada.
Ekran parlaklığını açayım. Şöyle bir post attım. Ama yani Instagram'daki arkadaşlarımla da YouTube'da olduğumun ince bir mesajını verdim. Ne düşünüyorsun Zeynep?
O kadar huzurluyum ki şu an. Gerçekten çok çok güzel.
Kesinlikle manzaraya değermiş değil mi?
Yani çok güzel. Yani her şeye değermiş.
Ve bilginiz olsun, Balıkesir Ayvalık Öğrenci Yurdu'ndan buraya yürüme mesafesi 15-20 dakika. Gelmeniz çok kolay. Da minibüs falan da geliyor ama ben gelmenizi önermem toplu taşımayla. Yani o buraya çıkarken de çünkü manzaranın keyfini çıkartıyorsunuz aynı zamanda. Hatta ben çıkarken şok olmuştum. Çok güzel manzara falan diye. Asıl çıkınca gördüm manzarayı. Gerçekten bayıldım. Daha ne kadar övebilirim bilmiyorum ama mutlaka gelip görmeniz gerekiyor. Cennet Tepesi'nden kalktık, güzeldi ama artık yavaş yavaş kalkmamız gerekiyordu. Şimdi ayvalık tostu yemeye Tostçular Çarşısı'na gidiyoruz. Ara sokaklardan gidiyoruz. Görüntü kalitesi biraz düştü çünkü ışık çok yeterli değil. Oraya gittiğimde tekrar açarım size. Hala gitmeye devam ediyoruz. Gittiğimiz yollar çok dar sokaklar ve çok yokuş, çok dik yokuşlar var ve her yerde kediler var. Yaklaşık ne kadarlık bir mesafemiz kaldı? 9 dakikalık bir mesafemiz varmış. Şimdi biz buradan aşağı doğru ilerlerken burada oturan yerlilerle karşılaştık.
Evet. Yerliler ne ya?
<laughs>
<laughs> Ya bozmuş.
Bozma beni artık, evet. Yerlilerle karşılaştık.
Yerel halk.
<laughs> Yerel halkla görüşüldü. Yukarıda bir hanımefendi vardı. Bize şeyi önerdi. Sultan Fast Food diye bir yer varmış sanırım. Oğlu çalışıyormuş. Oraya gidin orada yiyin falan dedi. Oraya da bakarız ama taksici abinin önerdiği yere gitmeyi planlıyoruz. Nereden? Düz devam mı? Ne oldu?
Bina.
Evet.
Çok güzel bir.
Ha evet.
Bu da öyle.
Sanki kiliseye benziyor biraz. Daha çok Beyoğlu tarafının dik sokaklarına benziyor. Buralarda bir şeyler çalıyor. İleriden de sesler geliyor. Bence bir meyhane olabilir ileride. Canlı müzik tarzı yerler de olabilir. Arkadaşlar tahmin ettiğim gibi burada böyle salaş bir mekan var. Çok tatlı. Aşırı tatlı. Çok beğendim.
Güzel.
Çok güzel değil miydi? Sanıyoruz ki şu anda buranın caddesine geldik. Merkezine geldik. Şöyle caddeyi göstereyim size. Biliyorsunuz arkamdan.
Palavra, palavra.
<laughs> Ama gerçekten bir sakinliği var. Kendi içinde bir ritmi var yani şehrin.
Evet.
Tostçular Çarşısı dedikleri yer sağlı sollu şey gibi düşünebilirsin. Ortaköy'de kumpirciler var ya. Öyle bir yermiş. Ben baktım internetten. Şimdi geldik Tostçular Çarşısı'na. Teşekkür ederiz.
Tostçu Ali'deyiz. Taksici İbrahim Bey önerdiği için geldik. Ben de sadece şöyle gördüm, böyledir diye düşündüm. Kapalı bir şey olduğunu düşünmedim. Şeyi tartışıyoruz. Ben dedim ki, noktada söyledim, duymuşsunuzdur. Ortaköy'e benziyor burası biraz. Kumpircilerin olduğu sokağa benziyor dedim. Biraz sokak değil de büyük bir restoran düşünün. Restoranın içini bölmüşler. Hatta ben niye anlatıyorum ki, direkt göstereyim. Çeşitli tostçular var. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar fiyatlar da bu şekilde. Biz orijinal ayvalık tostunu deneyelim dedik. İçi bu şekilde. Kızlar da aynı şekilde onları deniyor.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Ufak bir değerlendirme. Evet. Evet. İsmim soy ismim. Hayır bakmayın. Utanıyorum. Bir abone daha geldi. Bir abone bir abonedir. Böyle böyle abonelerimizi arttıracağız. Hemen. Siz de şu an abone değilseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Buradan 4 abone. Kaç abone vardı burada?
Sanırım 439 oldu.
Her dördüne bir de kendime selam söylüyorum. Diğer aboneler sizsiniz galiba.
<laughs> Gelirseniz Tostçu Ali'den yemenizi öneririm. Buradaki fiyatlar fixmiş. Öyle olduğunu tahmin ediyorduk zaten.
Neyle şey yapabilirsin? Müşteriyi neyle çekebilirsin? Güler yüz, samimiyet.
Güler yüz, samimiyet.
Aynen.
Tostu beğendim arkadaşlar. Fakat doyurucu bir tost değil kesinlikle. Tadımlık olduğunu düşünüyorum. Eğer doymak için yiyecekseniz meşhur ayvalık tostunu öneririm. Ben tadayım işte merak ediyorum tadını diyecekseniz de orijinal ayvalık tostunu öneririm. Fiyat listesini zaten gösterdim. Gelirseniz de benden bir selam söylerseniz derim falan kapamazsınız ama en azından beni yad etmiş olursunuz. Günaydın arkadaşlar. En son sizi dün gecede bırakmıştım. Uyandık, kahvaltımızı yaptık. Saçımı falan düzleştirdim. Bavulumu hazırladım. Şimdi çıkış yapıyoruz. Sarımsaklı plajına geçeceğiz. Sarımsaklı plajıydı galiba. Plajda biraz zaman geçirip yola çıkacağız. Bugün biraz daha sakin olsun istedik. Çünkü dün biraz yorulmuştuk. Bavulumu falan her şeyi hazırladım. Düzleştiricimi ısısının düşmesini bekliyorum. Bavula yerleştireceğim. Düşmüş mü? Hala çok sıcak.
Çünkü son sıcaklıkta yapıyorum ben. Hem hızlı olsun, hemen düzleşsin, uğraştırmasın beni diye. Hem de saçım güzel olsun diye. Bu sefer çok olmadı. KYK ile ilgili deneyimlerimden bahsedeyim. Biz yeni bir KYK'ya geldik. Burası yeni yapılmış sanırsam. Eski KYK'lar biraz kötüymüş. O yüzden şanslıyız. Ben çok güzel buldum konaklama olarak. Sadece sinek problemimiz var. Beni çok ısırmadı ama arkadaşlarımı çok ısırmış sinek. Ona nasıl bir çözüm bulunur artık onu gelirken düşünmeniz gerekiyor. Camı mecbur açmak zorundasınız. Camda sineklik yok. Aşırı sıcak oluyor gece yatarken. Ama olsun. Bunlar tuzu biberi tabii ki böyle şeyler. Şimdi bir şeyler yedik. Dondurma falan da yedik. Yurttan çıkış yapıyoruz. Şu manzaraya son kez bakıyorum. O kadar güzel ve o kadar iç açıcı ki şimdi size de göstereceğim.
Bir kere şey çok güzel yani odanın içinde lavabosunun, banyosunun olması inanılmaz güzel.
Evet.
Bir de dolapları çok geniş, çok kullanışlıydı. Bir kere her şeyden önemlisi manzarası o kadar güzel ki. Bence ne kadar mutlu olduğumuz yüzümüzden belli yani.
Bence de. Bizim için biraz hüzünlüyüm.
Öyle bir imkan olduğu için güzel yani.
Hava biraz sıcak. Evet. Hava biraz sıcak ama.
Evet.
Şimdi plaja geldik. Deniz inanılmaz güzel gözüküyor. Şu an çok temiz gözüküyor. Tabii gidince daha net anlaşılır. Kızlar da lavaboya girdi. Ben de onları bekliyorum. Beklerken de size şöyle birkaç kesit göstermek istedim. Çok sakin olması çok hoşuma gitti. Kalabalık bir ortam olduğunda çok keyifli olmuyor. Biraz daha sakin olduğunda daha keyifli oluyor. Bugün de son günümüz olduğu için buradan sonra da direkt eve gideceğiz. Ama tekrarlamayı düşünüyoruz bunu. Yani bir ay sonra tekrar yapmayı planlıyoruz bu tatili. Bu sefer biraz daha uzun, iki farklı şehir gezdiğimiz bir tatil planı ayarlamayı düşünüyoruz ama olursa eğer bu videoyu da beğenirseniz, devamında gelmesini isterseniz o tatilde vloglamaya çalışırım. Buraya gelirseniz mutlaka Sarımsaklı plajına mutlaka gelin. Suyu tertemiz, çok ılık bir suyu var. O kadar berrak ki çıkmak istemeyeceksiniz. Mutlaka buraya bir şans verin.